Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi çifti olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol ve partneri olan en yakın arkadaşı sevilen oyuncumuz Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Netflix'te yayınlanan Kuşu dizisinin Kenan ve Lale karakterini canlandıran sevilen oyunculardan yeni paylaşımları ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.